Herkese merhaba. Öğrenmenin aşamalarını felsefi bilgiyle inceleyeceğim videoma hoş geldiniz. Daha önce öğrenmeyi yaşantı ve tekrar sonucu davranışta meydana gelen değişiklik olarak tanımlamıştık. Ancak bu değişiklik birdenbire oluşan bir şey değildir. Bu değişiklik çeşitli aşamalardan geçerek oluşmaktadır. Bu aşamaları birbirlerinden ayrı ayrı gibi anlatacağım. Ancak bu aşamaların her biri aslında birbirleriyle iç içe geçmiş durumdadır. Ancak bu aşamaları tek tek vererek anlamlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini, öğrenmedeki önemini kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu aşamaların isimlendirirsek şu şekilde söyleyebiliriz. Birinci aşama anlama ki içinde ön hazırlığı barındırmaktadır. İkinci aşama kavrama, üçüncü aşama analiz, sentez yani çözümleme ve birleştirme. Dördüncü aşama uygulama ve beşinci son aşama değerlendirme aşamalarıdır. Ancak tüm bu aşamalar için çok önemli bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Öğrenme süreci boyunca olmazsa olmaz bir kavram vardır. Motivasyon yani güdülenme. Tüm bu süreç içerisinde baştan sona kadar öğrencinin ya da öğrenenin tamamen olaya enerjisini, dikkatini vermesi anlamındadır. Yani güdülenme organizmanın yani insanın, öğrencinin bir amaç doğrultusunda harekete geçmesi, enerjisini, dikkatini o konuda vermesidir. Bu anlamda tüm aşamalarda bu çok önemli ve gerekli bir kavramdır. Bir Çin atasözü der ki, öğrenci hazır olduğunda öğretmen ortaya çıkar. Bu anlamda aşamalara geçtiğimizde ilk aşamayı gerçekleştirmek yani anlama aşamasını sağlamak için önceden yapılması gereken bir hazırlık vardır. Buna ön hazırlık diyoruz. Genellikle ülkemizde öğrencilerimizin ön hazırlık yapmadan derslere geldiğini, çalışmaya başladığını görüyoruz. Ancak bu ciddi bir eksiklik oluşturmaktadır. Nedeni de şudur. Ön hazırlık bir öğrencinin konuya ilişkin daha önceden bildiğini ya da tanıdığı kavramların dışında öğreneceği konuyla ilgili bilmediği kavramlar var mı yok mu onu keşfetmesini sağlar. Ön hazırlık öğrencinin işlenecek konuya dair çeşitli kavramları, formülleri gözden geçirmesi, altını çizmesi, kısaca bir okuma yapması anlamına gelmektedir. Ayrıntılı bir şekilde incelemesi anlamına gelmiyor. Bunun önemi nedir? Bunun önemi şudur. Öğretmenin derste ne anlatacağına dair bir ön fikri olur. Böylelikle öğrencinin zihni ders sırasında aktif hale gelir. Örnek verecek olursak eğer, fonksiyonlar konusunun işleneceğini düşünelim. Öğretmen bir hafta önceden öğrencilere bu konunun işleneceğini söylemişti. Ancak birçok öğrenci buna hazırlık yapmadan doğrudan derse gelecektir. Ancak hazırlık yapan bir öğrencinin durumu şu şekilde olacaktır. Bu öğrenci tanımlı Küme, değer kümesi gibi kavramları önceden tanıdığını, bildiğini fark edecektir konuyu okuduğunda, ön hazırlık yaptığında. Fonksiyon kavramını ilk kez görmüş olacak ve dizi kavramını ilk kez rastlamış olacaktır. Ancak bunları okuduğu zaman altını çizerek okuduğunda bunları anlamamış olabilir. Bu çok önemli değildir. Öğretmen derse girip bu konuları işlemeye başladığında, bu kavramları kullandığında öğrencinin zihni aktif olacak. Daha önce yapmış olduğu ön hazırlıkta anlayamadığı kavramların anlamını anlamaya başlayacak, fark etmeye başlayacaktır. Dolayısıyla öğrencinin kendisi değil, zihni aktif olacaktır. Bu nedenle anlama aşamasında öğretmenin anlamış, anlatmış olduğu konu, konuya ilişkin kavramların, formüllerin bağlantılarını kurmak, aralarındaki ilişkiyi görmek önemlidir. Eğer öğrenci bu ilişkileri görmeye hazır değilse ya da bu ilişkileri bir şekilde kaçırmışsa sınıfta dalmalar, başka işlerle uğraşmalar gibi etkinliklere girecektir. Ya da öğretmenin kullandığı bir kavram, arkadaşlarının verdiği bir örnek veya bir espri öğrencinin dalmasına, başka alanlara zihninin gitmesine neden olacaktır. Buna serbest çağrışım diyoruz. Bu olağan bir şeydir. Ancak öğrencinin bundan kurtulabilmesi için ön hazırlıkta ön hazırlık yapması ve bu ön hazırlıkta elde etmiş olduğu dağınık verileri ders sırasında öğretmen anlattıkça yerine oturtması, zihinsel olarak aktif olması, soru hazırlaması, içinden soru sorması, öğretmene soru sorması anlama sürecini aktif hale getirecektir. Öğrencinin daha önce söylemiştik en pasif olduğu alanlardan bir tanesidir anlama süreci. Dolayısıyla öğrenci burada e, zihinsel olarak aktif olabilir ve öğretmenin anlatmış olduğu kavramları, formülleri birbirleriyle ilişkisini kurabilirse anlama süreci verimli şekilde atlatılabilecektir. İkinci aşama kavrama aşamasıdır. Kavrama süreci öğrencinin anlama sürecini bitirmesinden sonra gelen ikinci aşamadır. Bu süreç genellikle öğrencinin kendi başına yaşadığı bir aşamadır. Burada öğrencinin zihni bilgi işleme aşamasından geçmektedir. Yani anlama aşamasında e, ki bilgileri işlediği bir süreçtir. Ancak bu işleme süreci öğrencinin kendi başına yaptığı bir çalışmayla meydana gelmektedir. Bu aşamada eski ve yeni bilgiler karşılaştırılır ve neyin neyle ilişkisi olduğu e, fark edilmiş olur. Bir çeşit keşfetmedir. Çünkü öğrenmek keşfetmektir. Bu anlamda öğrencinin bu bilgileri, kavramları birbirleriyle ilişkisi içerisinde keşfetmesi, ilişkilendirmesi, ha bu muymuş, ha şimdi anladım, ha bu da buymuş gibi ifadelerle e, kavradığını e, anlaması durumudur. Ancak bu süreçte öğrenci uygulamalarında henüz daha acemidir, birçok yanlış yapmaktadır.
Zor soruları, farklı türden soruları henüz çözememektedir. Bu nedenle bununla ilgili daha sonraki aşamada bol miktarda çalışma yapması gerekmektedir. Örneğin öğretmenin sınıfta vermiş olduğu örneklerden yola çıkarak, öğretmenin vermiş olduğu yönergeleri izleyerek, formülleri kullanarak fonksiyonlarla ilgili verilen soruları çözmek, çözemediğinde konuya bakmak, çözümlü soru incelemek, tekrar söyleyelim arkadaşlarıyla, akranlarıyla bunu tartışmak ve bu şekilde içselleştirmeye doğru adım atması kavrama sürecini anlamlandırmaktadır, kavrama sürecini anlatmaktadır. Bundan sonraki süreçte analiz ve sentez sürecinde çok daha fazla çeşitli sorularla, çok daha zor sorularla e, başa çıkabilmek amacıyla öğrencinin formülleri, bilgileri e, nerede nasıl kullanacağını, hangi tür sorularla ilişkili olduğunu anlaması, konuyu, konuyla ilgili bilgileri diğer konulardan ayırt edebilmesi, çıkan sorularda hangi formüllerin, bilgilerin kullanılabileceğini ayırt etmesi ve daha sonra tüm bunları konu bütünlüğü içerisinde zihninde bütün hale getirmesi anlamına gelmektedir. Yani önce çözümleme yapması, bilgilerin, kavramların farkını kavraması, formüllerin farkını anlaması, konuya ait olup olmadıklarını keşfetmesi, çıkan soruda hangi kavramları kullanacağını, hangi bilgileri kullanacağını keşfetmesi ve daha sonra bunları konu bütünlüğü içerisinde iyice kavrayıp içselleştirecek, refleks haline dönüştürebilecek bir yapıya getirmesi anlamına geliyor. Bu aşamada artık öğrenci neyin neyle ilişkisi olduğunu iyice kavramış, anlamış, refleks olarak uygulamaya başlamıştır. Çıkan birçok soru üzerinde çok fazla düşünmeden belleğinden gelen verileri çok rahat kullanabilmekte, hangi bilgiyi kullanabileceğini çok hızlı bir şekilde kavrayabilmektedir. Örneğin fonksiyonlarla ilgili soru çözerken bu soruları çözmede zorlanmadan çözebilmesi, yanlışlarının az olması, işlem hatalarının az olması, çıkan sorular karşısında çok rahat hissetmesi kendisini ve soruların hangi konuyla, hangi kavramla ne istediğini çok iyi kavraması, anlaması aşamasıdır bu e, analiz ve sentez aşaması. Bu aşamanın sonrası uygulama aşamasıdır. Francis Bacon, bilmek egemen olmaktır der. Öğrenci analiz ve sentez aşamasında kavramları, formülleri birçok soru üzerinde, farklı tarzda sorular üzerinde, kolay zor sorular üzerinde uyguladıktan sonra artık elde etmiş olduğu deneyimi, birikimi deneme sınavlarında ve daha zor sorular üzerinde uygulayarak kendisini geliştirmesi gerekmektedir. Uygulama aşaması artık öğrencinin ustalık aşamasıdır diyebiliriz. Yani hatasının en az olduğu, çok hızlı, refleksif bir şekilde incelemeye, refleksif bir şekilde ortaya koymaya çalıştığı bir dönem olacaktır bu dönem.
Uygulama aşaması elde ettiği bilgilerin beceri ve tutuma dönüştüğü aşamadır. Analiz ve sentez aşamasında öğrenci bilgileri, formülleri sorular üzerinde deneye deneye, deneye yanıla, öğretmene sorarak, arkadaşlarına sorarak birçok e, soru üzerinde deneyerek e, artık ustalaşmış, önüne gelen her soruyu çok rahatlıkla çözebilir hale gelmiştir. Bu durumda deneme sınavlarında elde etmiş olduğu başarı, diğer tarama sınavlarında elde etmiş olduğu başarı, yaprak testlerde elde etmiş olduğu başarı arasında istatistiksel olarak doğru bir orantı vardır ve öğrenci yapmış olduğu bu çalışmalarda kendine güven duymakta ve güvenini artırmaktadır. Çünkü elde etmiş olduğu sonuçlar istikrarlıdır. Öğrencinin elde etmiş olduğu başarı tatmin edici şekilde yükselmiştir, davranış değişikliğine uğramıştır ve öğrenci öğrendiğini düşünmektedir artık ve özgüveni yerine gelmiştir. Bu nedenle bundan sonraki aşamaya geçtiğimizde değerlendirme aşamasını görmekteyiz. Değerlendirme aşaması tüm bu süreçlerin değerlendirilmesi, yani gözden geçirilmesi, nasıl bu sonuca ulaşıldığını denetlenmesi, elde edilen başarıda, öğrenmede, davranış değişikliğinde e, yapılanların ve yapılmayanları gözden geçirilmesi ve daha sonraki öğrenmeler için bunlardan ders çıkarılması anlamına gelmektedir. Öğrencinin davranışındaki bu değişiklik eğer tekrarlarla korunmazsa unutmaya yol açacaktır. Öğrenme gerçekleşmiştir. Bundan sonraki süreç tekrarlarla bu gerçekleşmiş olan öğrenmenin, yani davranış değişikliğinin korunması olacaktır. Atatürk der ki, uygulayan, gerçekleştiren, karar verenden her zaman daha güçlüdür. Dolayısıyla karar vermek, şunu yapacağım, bunu yapacağım demek yerine doğru bir planlamayla uygulama yapmak, gerçekleştirmek, hayata geçirmek çok daha önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla ve mutlu kalın.